Kendinden özür dilemeyi bırak. Bırak artık ruhunu özgür. Affet tüm benliğinle geçmişi. Yeni pencereni aç ve oradan bak hayata. Yaptıkların için hayıflanma. Allah bilsin de geç. Bil ki sana geri dönecek yaptıkların. Şimdi ağlama değil, gülme zamanı. Yeni bir pencere aç hayata ve zamanı geri al. Gücünü keşfet ve ayağa kalk. Geçmişte başkaları için yaptıklarını şimdi o küçük kız için yap. Kaybettiklerine değil, kazandığın tecrübeleri düşün. Artık bilgesin ve hatalara aşinasın. Bir daha seni kimse üzemeyecek dediğin küçük kıza iyi bakmak zorundasın. Kalk, güçlü ol ve savaş. Artık buna hazırsın.